Herkese merhabalar sevgili dostlar. 26 Haziran Pazar günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dileyenler onu da seyredebilirler arkadaşlar. İstanbul'da büyük bir yarış şöleni bizleri bekliyor bildiğiniz üzere. Bol bol açık yarışların kısa vade vesairenin bulunduğu bir koşu programıyla sizlerleyiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katılıyorsa olmayı unutmayın diyerekten arkadaşlar başlayalım tahminlerimize. İlk koşu kadın binici dostluk kupası koşusu, kadın binicilere mahsus 4 yukarı İngilizlerin koşacağı 1600 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşularda handikap sınırlarıyla belirleniyor. Start alacak olan safkanların hangi safkanlar olacağı. Arkadaşlar 6 adet safkan var gördüğünüz üzere burada. Bu isimlerde baktığımızda 6 gün evvel galibiyet elde etmiş bir isim, can çıkaran ve iki yarıştır ikinci gelen bir safkan küçük zamanı dikkat çekiyor diyebiliriz. Start alacak olan isimler içerisinde. Fakat arkadaşlar bir de 1.35'lik derecesi olan 6 gün evvel 3. olmuş olan bir safkan var. Gold Polat. Bu safkanlar içerisinde üçünü birden yazabiliriz. Bu bir seçenektir. 1, 4, 5 hiç risk almadan 3 safkanı da yazabiliriz. Veyahut da 1 numara Gold Polat'a tek geçmeyi de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu koşu zaten altılı harici bir koşu gördüğünüz gibi burada birinci çifte başlıyor. Ganyan var, sıralı ikili var. Bu sebepten ötürü arkadaşlar burada ya ganyan oynayacaksanız böyle seçenek mevcut ya da sıralı ikili oynayacaksanız bir arkası 4-5 şeklinde bir şey deneyebilirsiniz diyorum. Ve geçiyorum arkadaşlar ikinci koşuya. Neriman koşusu, işte birinci altılı ganyan burada başlıyor. Şart bir dişi 2 yaş İngilizler 1200 mesafe çim pist yarışı. Arkadaşlar burada 9 safkan start alacak. 9 safkan içerisinde gördüğünüz üzere arkadaşlar burası bir şart bir dişi yarışında yalnızca bir safkanın idmanı mevcut verisi olarak. Tabi bir çim yarışı olmasıyla beraber idmanda kum pisti olunca çok da fazla bir katkısı olmayabiliyor. 38-24-70'te sıradan bir idmandır. Buradan hani %100 şu at süperdir veyahut da kötüdür demek mümkün değil. Arkadaşlar biz burada yine de bu safkanı yazabiliriz. Onu belirteyim, 7 numara Tolga Yıldız'la birlikte start alan safkanı yazabiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar 6 numara Mayra Sultan Native Han yavrusu Hışman Çizik de burada biniyor. Gayet iyi de bir tercih de var, jokey tercihi de. Haliyle burada Hışman Çizik de bu ata binmek istediyse burada hani iyi de gideceğini düşünebiliriz. Onu belirteyim. Umaze Dream 9 numaralı safkan Nevzat Avcı binecek burada. Bu safkanı yine tercih edebiliriz arkadaşlar. Burayı 6, 7, 9 olarak geçebiliriz. Tabi şart bir ilk koşu aman yatmayayım Gazi günü diye düşünenler için tabii ki diğer safkanlardan ilave etmek isteyenler varsa içinizde ilave edebilirsiniz diyorum arkadaşlar.
Üçüncü koşu Küheylan koşusu, kısa vade 6 3 yaşlı Arap atları 1200 mesafe sentetik pist yarışı. Daha evvelden bizim de A Karaca'da kazandığımız bir koşuydu bu. İsminden tabii ki hatırladım. Bu koşuda arkadaşlar şimdi ya şöyle söyleyeyim, belki içinde hani beğendiğiniz at vardır burada ama ben ekürleri arkadaşlar tek geçeceğim buraya. Baba Zaman ve İyi Kim. İyi Kim 11 gün evvel 4. oldu. Bir önceki yarışı kazanmıştı ve daha evvelden yine 2-1-1-2 şeklinde gelmiş bir isim. 6 yarışta 3 galibiyet %50 kazanma oranıyla birlikte geliyor. Halis Karataş'la birlikte geliyor bu safkan. Ve en iyi dereceye sahip olan isim ise Baba Zaman ekürisi onun. Görkem Özçelik binecek, 9 gün evvel 3. oldu. Biliyorsunuz o yarışta ilk 3 kapattılar safkanlar. Bu yarışta da arkadaşlar tek rakipleri Gönülleri olacaktır. Gönülleri için yani şunu söyleyeyim, 4-1-1-3 gelmiş bir safkan. 73 handikap puanını birazcık abartı buluyorum burada. Hani hak etmemiştir diyemeyiz tabii ki ama hani çok yüksek veriliyor biliyorsunuz ki handikaplar özellikle ilk 3 yarışa endeksli olduğu için ilk 3 yarışta 4. sonra 2 kez birincilik elde ettiğinden dolayı safkan 73 handikap verilmiş vaziyette. Baba Zaman ve İyi Kim arkadaşlar ekürler burada tektir diyorum. Bu koşu için çok yüksek bir ihtimalle kazanacaklardır diyorum. Geçelim dördüncü koşu, yine Neriman koşusu, şart bir dişi 2 yaş İngilizler 1200 çim pist yarışı arkadaşlar. 8 safkan start alıyor burada. Bu 8 safkan içerisinde arkadaşlar yine bir tanesinin yalnızca idmanı mevcut. Dreamliner Özcan Yıldırım binecek ona 37-90 24-30'luk bir idmanı var. Bu safkanı yazmanızı öneririz arkadaşlar. 3 numaralı safkan. Ondan sonra Kocakaya'nın bineceği burada arkadaşlar yine bir Native Han yavrusu, dikkatinizi çekiyorum. Romantik Ballet 7 numaralı safkan arkadaşlar yazacağımız bir diğer isimdir. Burada bu iki safkan yeterli olabilir. 3-7 ile geçilebilir ama ben burada Paco Boy yavrusu Mustafa Çiçek'le birlikte Paco Görlü de yazabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Dileyenler bu safkanı da eklesinler diyebilirim. 3-7 yeterlidir. 5 numara veyahut da başka safkanları da ilave seçenekleri olarak tutabilirsiniz bu koşuda diyorum. Gelelim 5. koşu Zübeyde Hanım koşusu grup 2 dişilere mahsus 4 yukarı İngilizler 1600 mesafe çim pistte çıkılacak bir koşu. Arkadaşlar 12 safkan start alacak burada gördüğünüz üzere. Burada Atomic Blonde 2 numara Halis Karataş'la birlikte 42 gün ara olmasına rağmen yazılması gerektiğini düşündüğüm bir isimdir. Ondan sonra 21 gün evvel start alıp ikinci olan safkan Heart of Hüsnü arkadaşlar. 3 numaralı safkanı da yazmanızı öneririm bu koşuda. 1.35-88'lik bir dereceye de sahip olan bir safkan yine iyi bir yarış çıkartacaktır. 8 gün evvel bu sezonki ilk yarışını kazanan Mehmet Akyavuz'la birlikte Moorland burada arkadaşlar esas sürpriz yapabilecek olan safkan konumundadır.
Valley of Flowers 63 gün arayla geliyor ancak Vefa İbrahim Arıcı ekürüsünün safkanı Gökhan Kocakaya ile birlikte burada çok şanslı olabilir. Ya keza bu ekürü uzun arayla koştuğu yarışlarda bile çok başarılı performans sergileyebiliyor. Daha evvelden bunları gördük. O yüzden bu at burada nefes problemi yaşamayabilir. Zaten özellikle bu yarışa hazırlanmış olabilir. Bu ihtimale dikkat çekmek istiyorum. Son idmanını burada görebiliriz. 52,5 25-80 gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bir de tabii ki burada Jacinda var. Yine 40-80 26-20 idmanı var. Jacinda arkadaşlar Saadettin Boyraz'da start alıyor. O da son yarışında yine 21 güne ve 3. olmuştu. Burada yani Hard Rock üstüne ikinci, o üçüncüydü. Bu isim de tercih edilebilir. Moorland'den bahsettik arkadaşlar. Bu yarışta birazcık fazla yazacağız gibi gözüküyor. Hani galibini kestirmenin birazcık daha zor olduğu bir koşu. 2 numara, 3 numara, 4 numara, 8 numara, 12 numara arkadaşlar. Burası için vereceğim zengin 3 kupondur. Dileyenler içinden at azaltarak bu kuponu küçültebilirler diyorum. 6. koşu Anafartalar koşusu, grup 1 3 yaşlı İngilizler 2000 mesafe sentetik pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda 17 safkan start alacak. Bu 17 isim içerisinde Kurtel Ekürisi'nin safkanı gördüğünüz üzere arkadaşlar 1 numaralı safkan Another Breeze Adem Aslan'la birlikte start alacak. Bu isimle başlayacağız. Bu ismi niye söylüyorum arkadaşlar? Sürpriz gelirse burada bu attan bekliyorum. Onu belirteyim. Ondan sonra Gülerce Ekürisi safkanın Tarma Tebebi Gökhan Kocakaya binecek burada. Bu ismi de yazalım derim. Şimdi gelelim bunun dışında daha yüksek favori gibi gözüken isimlere. 19 gün evvel kazanan King Ferrier Saadettin Boyraz'la birlikte 12 numaralı safkan. 11 numara Katsu Halis Karataş biniyor zaten. O da 1-3-2 geldi son yarışlarda. Daha evvelden 1-2-1 de gelmiş bir isim. İki yarıştır galip gelen Nevzat Avcı ile Grand Treasure 9 numara yazılabilecek bir isim konumunda yine. Daha fazla genişletmeyi düşünenler 2 numara Ascot, ondan sonra buraya arkadaşlar 7 numara Gökhan Babam veya 5 numara Fast and Furious'la ilaveler yapabilirler. Bu arada burada yabancı jokey tercihli olan 3 numara Dame Time da var. Dame Time'ı da yine burada düşünebilirsiniz. 2.05.73'lük derecesine istinaden bu ata güvenebileceğimizi düşünüyorum burada arkadaşlar. Çok ters köşe bir sürpriz olabilir yine Dame Time. 3 numaralı safkan. Ona da dikkat etmemiz gerekebilir. Arkadaşlar 17 isim var. Yine çok fazla at yazılabilecek bir koşu. 7-8 tane ata kadar çıkabilirsiniz burada. Belirttiğim isimleri tekrarlayayım. İçinden seçeceğinizi yazarsınız. Hepsini tekrarlıyorum. Bütün söylediklerimi. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 5 numara, 7 numara, 9 numara, Arkadaşlar bu arada 10 numara Hamaset, onu da değinmemiştik. Değinmiş olalım. Kesinlikle zaten hiç şüphe edeceğimiz bir safkan değil. 11 numara Katsu, 12 numara King Ferrier ve 15 numara Tarma Tebebi arkadaşlar. Bizim bahsetmemiz gereken atlardır burada. Yani bu koşuda daha ufak bir kupon tabii ki vermeyi isterdim ama öyle bir şey pek de yapılabilecekmiş gibi gözükmüyor arkadaşlar. Ondan sonra bir de Grand Mission var yine 8 numara Mustafa Çiçek'le yine Kurtel Ekürisi Safkan. Burada neden ekürü beraber koşmamışlar bilmiyorum ama böyle bir tercihte bulunmuşlar. Yani Another Breezy'nin gelmesi için daha iyi bir sebep yine gördüğünüz gibi ekürü koşmuyorlar burada. Burada arkadaşlar dediğim gibi 8 tane ata kadar çıkabilirseniz eğer burada kuponunuz müsaitse. 7. koşu geldik. İşte Gazi koşusu derbi grup 1 3 yaş İngilizler 2400 mesafe çim piste çıkılacak olan koşu arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir mücadele. 22 safkan gördüğünüz üzere start alacak bu koşuda arkadaşlar. Tabii kısrak galibi Secret Power 22 numara burada iyi bir safkan. Şimdi herkese hakkını vermekte fayda var. Sigoş yine çok iyi bir safkan. Burada elbette ki hepsi bu yarışa koştukları için az çok hak ediyorlar diyebiliriz. Buraya kadar gelmek bile büyük başarı. 21 numara yine Mucize Kız güzel performanslar sergilediğini bildiğimiz bir isim. Ondan sonra arkadaşlar diğer isimlerde Captain Fantastic 7 numaralı safkana yine iyi diyebiliriz. Bolt Zero Hour yine iyi bir safkandır arkadaşlar. Ancak burada yine baktığımızda Rage of the Wind ve Age of Fire yine ekürler, Kurtel ekürüsü. İşte burada yine bir ayrı koşma tercihi var. Deniz Kurtel, Melis Kurtel Emin ve Arif Kurtel adına ayrı koşan safkanlar söz konusu. Biz burada arkadaşlar 11 numara Final Dance'i sizlere tek vereceğiz. Halis Karataş'la birlikte. Yani bu atın şu anki koşulları altında geçilme ihtimali yok gibi bir şey. Fakat tabii yarış esnasında olabilecek herhangi bir teknik bir aksaklık veyahut da bir koşu stilindeki bir farklılık, safkanın taktiğinin yanlış seçilmesi gibi durumlar bunu etkileyebilirler. Ancak biz tabii bu kadar da detaylı düşünüp kupon yapamayız. O yüzden daha basit düşünmek durumundayız ve Final Dance'i burada 11 numaralı safkan arkadaşlar. Gazi koşusunda 7. koşuda tek veriyoruz diyorum. 11 numara tek. 8. koşu Haliç koşusu grup 1 4 yukarı İngilizler 1600 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak olan safkanlarda Long Runner uzun bir arayla geliyor. Halis Karataş'la start alacak. Bu ekürünün uzun arayla koşmasına rağmen yine başarılı olan bir ekür olduğunu biliyoruz Kurtel ekürüsünün. Yani 190 gün arayla geliyorken bu at en geride gelebilir ama galip de gelebilir. Hiç şaşırmayız. 4 numara Long Runner yazılsın.
7 numara Yamanlar Bey'i kesinlikle yazılsın diyorum. 37 gün evvel ikinci oldu. Daha evvel Çim pistteki son yarışında kazanmıştı bu safkan. Burada yine yabancı jokey tercihi var. Peslier biniyor yine burada arkadaşlar. Egre Cezrak Gökhan Kocakaya ile birlikte tercih edilebilir. 1.33.86 en iyi dereceye sahip bu safkan arkadaşlar burada. Ve Burgaz tabii ki muazzam bir isim. 92 günlük bir arayla geliyor. Ancak bu safkanın da yine Gazi galibi olduğunu unutmamakta fayda var diyorum. 2 numara, 3 numara, 4 numara ve 7 numara arkadaşlar. Buradaki geniş bir kupon tercihi olacaktır diye düşünüyorum. Luminescence'ı önermiyorum burada arkadaşlar. Egre Cezrak zaten son yarışta kazandı. Yani 2, 3, 4, 7 burası için sağlam bir oyun olur. Daha fazla yazmak ister misiniz bilemiyorum. 2, 3, 4, 7'nin haricinde daha küçük tutmak isteyenler burada 4, 7 yapabilirler. Veyahut da Burgas'a güvenenler yine 2, 4 falan bırakabilirsiniz burayı. Bu da bir seçenektir ama bence burayı 2, 3, 4, 7 şeklinde yazın arkadaşlar. Tamamen sağlama alın diyorum. 9. koşu Ali Rıza Bey koşusu, grup 2 4 yukarı Arap atları 1400 mesafe çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar bu koşuda 11 safkan start alıyor. İki kez üst üste kazanmış olan son yarışlarında bir safkan Mustafa Çek'le birlikte Pıtır dikkat çeken isimlerden diyebiliriz. Bir hafta evvel kazanan Kara Mustafa yine Halis Karataş'la birlikte Kurtuluş Safkan'ı bir diğer dikkat çeken isim konumunda. Bu koşuda arkadaşlar start alacak olan diğer isimlere baktığımızda 16 gün evvel yarış kazanan Tunç Siperi var ama ben bu ismi birazcık geri planda görüyorum. Yollar az, son dönemin performansı biraz kötü. Arya Liva sadece son yarışta bir ikincilik elde etti 14 gün evvel. Şüpheli yaklaşıyorum bu koşuda ona. Koşan safkanlara baktığımızda arkadaşlar bu isimler içerisinde Kara Mustafa ve Pıtır, bir de Demir Perde tabii ki son yarış ikinci gelse de burada galibiyet şansı olacaktır. Bu üç safkan arasında bir galibiyet bekleyebiliriz mücadelesi. 2, 3, 4 geniş kupon olarak tutulabilir. İsteyenler bunlardan birisini seçip tek de atabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar burada. Yeltay 8 numaralı safkan acaba bir sürpriz yapar mı şampiyon isim diye düşünenler varsa eğer tabii ki böyle bir safkanında veyahut da başka beğendiğiniz bu yarışta özellikle kazanacağını düşündüğünüz bir isim varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Neticede bir grup yarışından bir açık yarıştan bahsediyoruz. Ters köşe olabileceğimiz durumlar olabilir. 2, 3, 4 bizim için şu anda sağlam öneridir. Ama beğendiğiniz bir isim varsa tabii ki düşünebilirsiniz diyorum. 10. koşu Nene Hatun koşusu, grup 2 dişi 3 yaşlı İngilizler 1900 mesafe çim piste çıkılacak. Bizim de daha evvelden Şahnur'la kazandığımız bir koşuydu arkadaşlar burası. 16 adet safkan mevcut gördüğünüz üzere arkadaşlar burada. Özcan Yıldırım'la birlikte Lady Palpatine 7 numaralı safkanla başlayacağız arkadaşlar. 5 numara Keep Your Distance 2 sefer üst üste galip geldi. Son yarışta kötü gelmesine rağmen Harmony Granger burada sürpriz yapabileceğini düşündüğüm bir isim arkadaşlar. 4 numaralı safkan.
Guillotine çok iyi bir performansı var. Ahmet Çelik'le birlikte start alıyor. Bu yarışı kazanacaktır diye düşünüyorum. Kazanabilme potansiyeli yüksektir diye düşünüyorum. Bu arada Ahmet Çelik'in de galiba Gazi serisi burada bitecek. Kendisi de zaten geçen sene bundan bahsetmişti biliyorsunuz ki. Bir sene kaybedeceğini, daha sonra yine kazanacağını belirtmişti. Böyle bir şey vardı. Hani bunu bir büyüğü mü ona söylemişti. Öyle bir durum vardı. Kendisi böyle bir şey belirtmişti zaten. Burada artık o Final Dance kazanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Neyse devam edelim bu koşuda. 3 numara, 4 numara, 5 numara, 7 numaralı safkan arkadaşlar. Yazılsın kesinlikle diyorum. Kocakaya'nın bineceği bir safkan Splendid ve 11 numara Snowbird Halis Karataş'la birlikte yine yazılabilecek isimler olarak gözüküyorlar arkadaşlar. Özellikle 12 numara ama ona dikkat diyelim. 23 gün evvel kazanan Scarlett arkadaşlar bir diğer safkan olabilir ama Scarlett birazcık daha geri planda kalıyor. Burada gelirse tabii ki çok güzel olur. Son ayakta bomba bir isim gibi düşünülebilir burada, özellikle rakipleri varken burada. Arkadaşlar tekrarlayalım bir kez daha. 3 numara, 4 numara, 5 numara, 7 numara ve 12 numaralı safkanlar garanti isimler. Bunun haricinde at ekleyecekler için buraya Princess Khan 10 numara, 11 numara Snowbird, 9 numara Madame Ludmila, 15 numara Scarlett düşünülebilir. Yani çok karışık bir koşu olabilir burası ama eğer beklediğimiz isimlerden biri gelirse zaten küçük kuponla bitirebiliriz. 3, 4, 5 özellikle arkadaşlar bu 3 safkan burada küçük kuponu düşünebiliriz ve tabii 7 numara Lady Palpatine 4 safkanla geçebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu da bitiriyoruz. Tekimizi hatırlatmakta fayda görüyorum tabii. Şu koşuyu tek geçmedik ama eğer bir tek isteğiniz varsa bu koşuda veyahut da Ali Rıza Bey'de yine bunlarda tek geçmek istiyorsanız eğer tek geçebilirsiniz. Arkadaşlar 11 numara Final Dance Gazi'de tekimizdir 7. koşuda 22 at içerisinde tek olarak görüyoruz. Final Dance'i 11 numaralı safkan Halis Karataş'la birlikte. Halis Karataş da tabii uzun bir aranın ardından tekrardan kazanacaktır diye düşünüyorum Gazi'yi. Yakışacaktır onu da. Anafartaları zaten yine geçtik. Burada birçok at önerisinden bahsettik. Zübeyde Hanım koşusunda yine geçtik arkadaşlar. Şart birler vardı. Küheylan'da arkadaşlar tek geçiyoruz. 2 numara Baba Zaman, 3 numara İyi Kim, Ekürü'yü tek geçiyoruz arkadaşlar. Yine bir şart bir yine koşu ve kadın binici dostluk kupası koşusu arkadaşlar. Bu şekilde bitiriyoruz videoyu. Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dileyenler seyredebilirler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katılıyorsa olmayı unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.